Daha önce İstanbul gibi riskli yerlerde ek tedbirler uygulanabileceğini söylemiştiniz. Vaka sayıları düşmüşken bu tedbirlere hala ihtiyaç olacak mı efendim? Bir de artık hastalık bütün illerde görüldüğüne göre il il acaba vaka sayılarını bize açıklayacak mısınız? Teşekkür ederim.
Şimdi İstanbul ile ilgili şu an özel bir tedbirimiz yok, uygulanan tedbir dışında. Ve İstanbul'da özellikle vakamızın %60'a yakını İstanbul. İstanbul gibi bir yerde, yani İstanbul ne Wuhan kenti gibi, ne bir Avrupa kenti gibi, ne bir Amerika eyaleti gibi olan bir yer değil. 20 milyona yakın nüfusu olan ama yerleşimi buralardan çok farklı olan bir ilimiz. Yani bir Bağcılar'ı, bir Bahçeli Evler'i, bir Güngören'i, bir Fatih'i düşünürseniz. Ayrıca yani yoğun bir yerleşim olduğunu, torundan dedeye kadar bir arada yaşamanın fazla olduğu bir kentten bahsediyoruz. Avrupa'da böyle olmadığını biliyoruz. Buna rağmen 5. haftada Türkiye'deki vakanın %60'ının görüldüğü İstanbul'un kontrol altına alınmış olması çok büyük başarı. Eğer Avrupa bir İstanbul kenti gibi bir yeri kontrol etme noktasında şu an yaptığını yapmış olsaydı herhalde başka bir sonuçla karşı karşıya kalırdı. Dolayısıyla şu dönemde biz ilave bir tedbiri şu an önermiyoruz. Ama her zaman söylediğimiz gibi teması, mesafeyi ve izolasyonu son derece önemsiyoruz. Bunun dışında diğer illerle ilgili. Diğer illerle ilgili biz işte demin size verdiğimiz tablo, gösterdiğimiz tablo bütün Türkiye'yi ve illeri anlık gösteren bir veri. Bunu ayrı ayrı da açıklayabiliriz. Zaten biz bunu il hıfzıssıhha kurullarımız bunu biliyor. İlde bu zaten paylaşılmış oluyor. Dolayısıyla bu anlamda artık bilgiyi saklamanın anlamı olmadığını daha önce söylemiştim. Çünkü bütün Türkiye'de görüldüğünü biliyoruz. Ama şöyle bir durum olabilir. Önümüzdeki dönem bazı illerimizde, daha az görülen illerimizde tedbirleri biraz daha gevşetebiliriz. Bu tamamen önümüzdeki dönem vaka seyrine göre konuşulabilecek, gündeme alınabilecek ve bilim kurulunun bu anlamda önerisini de alarak yol alabileceğimiz bir yaklaşım. Teşekkür ediyorum.